Girişimi ve çözüm odaklı yaklaşımıyla uzun bir başarı öyküsüne sahip değerli bir
Teknopark hikayesi, hikayesi bugün burada olduğumuz, bizi buluşturan hikaye iki binli yıllarda başlıyor. Türkiye'de Teknopark kavramı iki binli yıllar arkadaşlar, çok yeniyiz.
Tarafının da çok büyük emekleri var. Bu noktada bakıldığında bizler belki daha fazla. İsteyen firmasına sahip Teknopark'ız. yetmişin üzerinde e, firmamız söz konusu. Tatlandırma e, faaliyeti yürütüyoruz. bir nokta yedi mega Türkiye'nin üç yıl üst üste lider Teknopark'ız. Bu bize bölgede de lider olma açıkçası misyonunu yüklüyor ve A plus e, öğrenci kalitesine ulaşmak istiyoruz. Ona göre kadromuzu e, kuruyoruz. Yazmadım çünkü henüz ortada yok. Yani ama bir başka
Türkiye'de e, önemli işler yapıyoruz ama artık Türkiye'nin vizyonuna yakışır e, dünyaya açılma, dünyada liderlik yapma, bölgede liderlik yapma vizyonumuz var. Aslında bu görev bize doğrudan verildi. Türkiye'de böyle bir e, konum işgal edince dünyada e, ki bölgede bizi takip edenler aslında bölgelerini bizi davet etmeye başladı. E, önümüzdeki hamle aslında Avrupa'da e, Fa, e, Fransa, Paris ve Berlin'de e, e, ciddi bir girişimimiz olacak. Onunla ilgili e, bir proje geliştirdik. üç yıldır uğraşıyoruz. Şu anda üç milyon euroluk bir yatırımla o bölgelerde olacak. Yani ne yapacağız? Türkiye'nin girişimcilerini, teknoloji liderlerini, teknoloji üretenlerini e, Avrupa'da, Avrupa pazarına da yönlendirmeye çalışıyoruz. Bundan sonraki tek e, açığımız e, muhtemelen Uzak Doğu olacaktır. O hamlemizde Uzak Doğu'ya Türkiye'nin e, bu e, lider, girişimci, e, cevval, heyecanlı e, gençlerini taşımak olacak. Bu görevde bize verildiği için çok mutluyuz. Bunun heyecanını taşıyoruz.
Yıldız Teknopark olaraktan Türkiye'nin üç yıl üst üste birinci Teknoparkı olarak biz bölgede de lider olmak istiyoruz. Nedir bu? Kuzey Afrika'dan e, Orta Doğu'ya, Türk Cumhuriyetlerinden Balkanlara varıncaya olan coğrafyada biz şu anda altyapı hazırlıklarımızı yaptık. E, ilk noktalarda işte Dubai'de ofisimizi açtık. Özbekistan'da bir ofis e, Teknopark e, açmak istiyoruz. E, Avrupa'da bahsettiğim noktalarla ilgili çalışmamız sürüyor. Netleşmedi ama Paris, Brüksel ya da Berlin'de bir e, çalışmamız olabilir. Zaten daha önce de Amerika'da Silikon'da vardık. Bu çalışmalar kapsamında biz oradaki girişimcileri de Türkiye'ye getirmek, açıkçası e, bizim Türk Cumhuriyetlerinin Silikon Vadisi olmak istiyoruz. E, bu e, kapsamda da şu ana kadar bir milyar doların üzerinde bir ihracatımız söz konusuydu. E, yurt içinde de on üç milyar T L gibi bir Ar-Ge gelirimiz vardı. Bunu önümüzdeki yıllarda en yakın zamanda ihracat gelirimizi üç milyar dolar seviyesine e, çıkarmak istiyoruz. Nihayetinde şu anda bir milyara ulaşmış durumdayız. Bunu üç yıl içerisinde üzerine iki milyar daha ekleyip üç milyara oluş, e, getirmek istiyoruz. Burada da hani en büyük şey, bundan önce açıkçası firmalar kendi başlarına bunu yapmaya çalışıyordu. Ama biz Teknopark olarak da onlara destek veriyor olacağız. Ben yurt dışına açılmaya hazırım. Ürünüm yurt dışında satılabilir bir ürün var diyenin Ki orası da açıkçası bir e, kulüp gibi olacak. Yani o kulübe yani hem ülkemizi temsil ettiği için hem Teknopark'ı temsil ettiği için açıkçası bir ön elemeye e, alacağız. Ha bakacağız ki bu arkadaşlarımızın ürünleri gerçekten yurt dışında satılabilir ürünler. Onlara o zaman hem bakanlığımızın teşviklerini hem bizim oradaki imkanlarımızı sonuna kadar kullanıp buradaki e, kapasiteyi dediğim gibi yani önümüzdeki üç yıl içerisinde iki milyar dolar daha arttırıp üç milyar dolar seviyesine getirmek istiyoruz. O, evet, pazar, e, ihracat e, kısmı var ama e, olmazsa olmazımız sermaye. E, bu noktada da işte Dubai'deki ofisimiz bize oradan e, küresel e, sermayenin Türkiye'deki girişimlere yatırım yapabilmesine imkan sağlamış olacak. Toplamda seksen beş bin metrekarelik bir kiralanabilir alanımız söz konusu ama e, bir otuz beş bin metrekare daha yerimiz olsa kiralanabilir e, durumdayız. E, buradan hareketle biz e, Maslak'ta e, bir e, yeri e, kiralama çalışmalarımız sürüyor. Bu kiralamanın arkasından oraya ek T G B alanı ilan edebilirsek orada bir yirmi bin metrekarelik bir kapasite oluşturabiliyor olacağız. Bunun dışında e, Maslak'ta yine e, bir arazimiz var. Bir e, on üç dönümlük bir arazi üzerinde kırk bin metrekarelik bir e, teknopark inşa etmek istiyoruz. Biz bir üniversite teknoparkıyız. Sadece üniversitede e, yani insan kaynağı yetiştirmek değil, biz daha anaokulunda, hatta belki beşikteki hani çocuktan başlayacak, teknolojiye doğacak olan çocukları yetiştirecek olan Y T Ö okullarını da inşallah e, kuruyoruz. Yani büyüklük göreceli bir kavram. Ama e, biz e, ülke olaraktan ülkenin hedefleri çerçevesinde bakıldığında ülkemiz eğer dünya ekonomileri arasında ilk ona girecekse, ilk beşe girecekse açıkçası biz de oralarda olmamız gerekiyor. Yani ülkemizin hedeflerine paralel hedefler hani ortaya koymamız lazım. Biz şu anda bu yolculuğa başladık. İddialı bir yolculuk bu. Zor bir yolculuk. Ama biliyoruz ki hem şirketlerimiz hem devletimiz bize bu konuda hem üniversitemiz fazlasıyla destek olacak. Ben açıkçası hani bu iki bin yirmi beş hedeflerinin çok daha kısa sürede yakalanacağını düşünüyorum. Şey, konumu var. Metroya e, yakın, işte e, yapılacak olan yeni metro da hemen önünde durağı. Yani e, tüm çabalarımızı ve bu bölge derken de
Yıldız Teknopark yetkililerine de çok teşekkür etmek istiyorum.
Çok olması ya da sayıyı artırmak ve modeli oluşturmak için, bu arada tabii bunu da belirtmek gerekiyor. Ar-Ge boyutunda özellikle.
Uygun mudur arkadaşlar? Evet. Tamam.